Merhaba arkadaşlar, Gelecek Şimdi kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Rıza Korkut. Bugün sizlerle birlikte sunroof perdesi arızalanan bir CLA 200'ün sunroof perdesini değiştireceğiz. Bu aslında kronik bir sorun. Yaklaşık 8-9 yıl sonra tüm CLA'larda hemen hemen sunroof perdeleri yırtılıyor. Daha doğrusu buradaki gördüğünüz salyangoz yaydan perde ayrılıyor ve dağılıyor. Haliyle yenisini takmanız gerekiyor. Serviste 15.000 lira gibi bir fiyat söylediler. Biz bunu internetten aldığımız 2400 liraya aldığımız sunroof perdesini kendimiz değiştirerek çözeceğiz. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi durum bu. Şimdi perdeyi değiştireceğiz. Bunun için öncelikle camı açmamız gerekiyor. Daha doğrusu camı sökmemiz gerekiyor. Bu montajı üstten yapacağız. Çok dikkatli yapmamız gereken bir montaj. O yüzden bütün dikkatimizi vererek yapacağız. Hadi bakalım neler yapacağız, göreceğiz. Evet, bu da gördüğünüz sağlam perdemiz. Evet, camı sökmek için buralardaki görmüş olduğunuz vidaları sökeceğiz iki taraftan da. Daha sonra camı sürerek açacağız ve perdemizi monte edeceğiz.
Perdeyi raydan çıkarmamız için buradaki bu görmüş olduğunuz klipsi sökmemiz gerekiyor. Şu şekilde bu perdeyi burada tutan klips. Burada da biliyorsunuz rayı var. Gördüğünüz gibi. Diğer şekilde öbür tarafta sökeceğiz. Arkadaşlar, bizim perdemiz yarım set. Yani sadece perdeden ibaret. Aslında bu tam set olarak şu gördüğünüz yatakla birlikte satılıyor. Ama bu yatak sağlam olduğu için biz bu perdeyi önce buna monte edeceğiz. Sonra onu buraya monte edeceğiz. O şekilde. Bu yatağı buradan çıkarmamız gerekiyor. O da çok şu şekilde çok basit. Düz bir şekilde tutacağız. Şöyle kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde karşıyı da. Düz şekilde bu şekilde ittireceğiz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi buradan çıkıyor. Alt kısımla birlikte tümleşik. Biz bu malzemenin içerisine perdemizi monte edeceğiz. Ondan sonra onu buraya monte edeceğiz. Bakalım nasıl yapacağız.
Perdemiz gördüğünüz gibi filama gibi çıktı. Geldiği hali görüyorsunuz. Perdeden ayrıldığı için bu şekilde toplanmış. Bunu komple buradan sökeceğiz. Yeni perdemizi bunun içine monte edeceğiz arkadaşlar. Daha sonra tekrar oraya takacağız. Bakalım nasıl yapacağız göreceğiz. Tam süper zeka yapmış bunu. Ancak süper zeka biri olması lazım. Bu ne? Hiç bu kadar uğraştırılır mı ya? Nasıl yapacağız lan bunu?
Biliyorum abi. Elbet bir yol bulunur.
Önce kendimiz bulalım, ondan sonra videoyu çekelim ki insanlar bize güveniyor. Lan bu bir şey bilmiyor demesinler.
Kamera arkası lazım abi.
Sonuç olarak ben bir sunroofçu değilim ama kendin yapçıyım. O yüzden her şeyi kendim yapıyorum ama problemin ne olduğunu anlamak ve çözüm üretmek hiçbir zaman zor değildir. Biraz kafa kullanmak gerekiyor. Şu yuvasını bir iyice temizleyelim ki en azından oturturken de problem yaşamayalım, değil mi?
Aynen canım, aynen.
Bu elimde ne yapıyor bu?
Elini aldın bırakmıyorsun ki abi.
Şimdi buraları temiz tutmak önemli çünkü neyi nereye takacağımızı görelim en azından. Şimdi bu perdeyi bunun için oturtturmamız gerekiyor ama açıkçası onu da nasıl yapacağımızı tam kestiremedim şu an. Bir temizleyelim en azından, her şey bir detaylarıyla çıksın. Ondan sonrasını muhtemelen çözeriz diye düşünüyorum. Şu zaten eski perdenin parçası. Gördüğünüz gibi yuvamızı oturtturduk. Bunu şimdi buraya tekrar sokacağız. Yerleştirdikten sonra da işlemlere devam edeceğiz.
İki tarafı eşit olarak çekip şuraya oturtturmamız lazım. Bu rayın içine de yayın da yuvaya girmesi lazım. Bunu çok dikkatli yapmamız lazım. Yoksa perde kurtulursa bir daha tekrar yeni perde almamız gerekir. Gördüğünüz gibi perdemizi çektiren mekanizmayla birleştiriyoruz. Sonra da klipsimizi takarak tamamen oturdu. Aynı şekilde diğer tarafı da. Tamam. Kapat da. Yapamadım. Arkadaşlar şimdi sunroof perdesini yavaş yavaş çekerek rayına yayın oturmasını sağlayacağız. Çok yavaş yapmamız lazım bunu. Evet, gördüğünüz gibi perdemiz kapanmış oldu. Şimdi contasını takalım. Şu contayı verir misin aşağıda?
Bismillah. Şurayı tut şimdi havada. Tut. Şu raylara sokacağız, tamam mı? Orayı da kaldır abi ya. Kaldır orayı. Şu rayı kaldırabilirsin bak benim yaptığım gibi elinle. Kaldır şimdi şöyle dik.
Tamam içinde tamam.
Ha, arkasına ucu sokmaya çalışıyor. Demek istediğimi anladın mı bilmiyorum.
Anladım, ben şeyi çıkarken görmedim.
He. Şimdi yavaşça indir şöyle. İndir şeyden kurtaralım. Ha. Sür şimdi yavaş yavaş şeye kadar gitsin. Tamam, sen telefonu bir kurtar ya da aslında şunu az ileri alayım sizin iş ama hayırlısı.
Dur bir. Ha?
Şeye sürüyoruz. Şöyle gidecek sürtmeden. Cam arkayı şeye sürtmesin kaportaya. İşlem tamam. Evet, deneyelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi perdemiz harika bir şekilde.
Evet arkadaşlar, Gelecek Şimdi kanalımızda CLA 200 AMG bir aracın yırtılan sunroof perdesini değiştirdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.